İnşaatımız, şantiyemiz burası. İnşallah sizlerin hizmetine girmesi için elimizden geleni yapıyoruz.
140 bin metrekare alanda 50 bin metrekare alana kurulu 270 bin metrekare kapalı alanda hizmet verecek büyük bir sağlık yatırımı Aydın'ımız için. Nasip olursa 1440 yatağa kadar yükseltilebilir bir yatak kapasitesi var. Şu anda 950 sesim geliyor herhalde. 1440'a kadar yatak kapasitemizi genişlettik diyor. Burada tabii ki diğer hastanelerimize baktığımızda Aydın'ımızın dış hastanesinin toplam metrekaresi 87 bin. Burada 270 bin metrekarelik kapalı alandan bahsediyoruz. Dev bir yapıdan bahsediyoruz. İnşallah Aydın'ımız için hayırlı olsun, uğurlu olsun. Çalışmalar son hızıyla devam ediyor. En kısa sürede inşallah hizmete alacağız. Şimdi metrekarelerden bir daha bahsedelim. Burasının 140 bin metrekarelik bir alanı var. Binanın oturum alanı 50 bin metrekare. Binanın kapalı alan toplam metrekaresi 270 bin metrekare. Yani şu anda Aydın'da Atatürk Devlet Hastanemiz, Aydın Devlet Hastanemiz ve Doğan Hastanemizle birlikte toplamda kapasite 87 bin metrekare. 270 bin metrekareye doğru genişleme söz konusu. Haliyle çok ciddi bir ferah mekan, çok ciddi bir konfor alanı ve aynı zamanda sağlık hizmetinin sunulacağı hem sağlık çalışanlarımızla hem de vatandaşlarımızla birlikte çok güzel bir sağlık tesisi, dev sağlık yatırımından bahsediyoruz.
Toplam 70 kilometrelik, yani kısaca Kuyucak mevki ile Denizli arasında toplam 70 kilometrede şu anda bulunduğumuz asfalt seviyesini aşağı yukarı takribi olarak tamamladık. Şantiyemizin tamamında yaklaşık 4100 personelle şu anda hali hazırda hizmet verilmekte. Yaklaşık 839 civarı makine parkımız fiili olarak sahada çalışmakta. Kar, kış, çamur demeden sürekli olarak süresi içerisinde bitirme hedefiyle otoyolun tamamlanarak ülkemize faydasını bir an önce bitirip faydalanmasını arzu ediyoruz.
Aydın Denizli arası malumunuz çok trafik lambasının, kavşağın olduğu ve seyahatte bizi yoran, kazaların da ara sıra bizi üzdüğü bir yolumuz. İnşallah bu otoyolumuz ile hem seyahat güvenliğimiz hem de seyahat süremiz çok ciddi anlamda da kısalmış olacak. İnşallah en kısa zamanda hedefimiz otoyolu Hizmete açıp vatandaşımızın rahat ulaşımını sağlamasını sağlamak. Teknik bilgileri sağ olsun arkadaşımız aktardı. Biz yine teşekkür ediyoruz muhtarlarımıza. Buraya kadar bize eşlik ettiler. İnşallah bu yatırım en kısa zamanda faaliyete geçer. Memleketimize, Aydın'ımıza, ayrıca Denizli komşu ilimize de hizmet etmeye başlar.
Biliyorsunuz yıllardır istediğimiz, arzu ettiğimiz bir yatırımı inşallah bu yılın sonunda tamamlayacağız. Aydın Denizli otoyoluyla iki ilimiz birbirine birleşmiş olacak. Biliyorsunuz bölünmüş yoldu ama bu otoyolla birlikte hem süre kısalacak, 45 tane lamba var. Buradaki kavşak, yani bunlar artık otoyolla birlikte ortadan kalkacak. Konforlu bir şekilde ulaşım sağlanacak ve 163 kilometre bağlantı yollarıyla birlikte 163 kilometrelik bir otoyola sahip olacağız. Diğer taraftan bu konforlu otoyol sayesinde ulaşım da süresi de kısalacak. Yaklaşık bir saatte Aydın Denizli arasında bir saatte yolculuk yapacağız. Ülkemize, Denizli'mize, Aydın'ımıza, memleketimize, hemşerilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.